Three, six, nine, damn, fine. She just sang it to me one more time and roll. Get low, get low, get low, get low, get low, get low. To the window, to the window, to the wall, to the wall. To the sweat drop down my ball. My ball. All these bitches crawl. Crawl. O C C motherfucker. Motherfucker. O C C goddamn. Goddamn. O C C motherfucker. O C C goddamn. Goddamn. Shorty crunk, so fresh, so clean. Can she fuck that question? Put her ass in me in the mind. This bitch is fine. I done came to the club about fifty eleven times now. Can I play with your panty
İyi günler. İlk bölümümüzde Nokia'nın tasarım harikası telefonu olan Nokia altmış üç çift sıfır ile birlikteyiz.
She getting drunk in the club, I mean she work. And then I like to see them females twerk, taking the clothes off, bucking naked.
Menü tuşları ve sayısal tuşlar birbirine çok fazla yakın değil. Bu yüzden menü gezinmelerinde ya da aramalarda pek fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz. Telefonun sağ ve sol tarafında bilgi ışığı mevcut. Bu ışık telefona gelen S M S ve çağrılarda belli aralıklarla yanıp sönerek size uyarı veriyor. Telefonun yine sol tarafında ses kontrol tuşları bulunmakta. Fakat bu tuşlar biraz sert yapılı olduğundan dolayı kontrol etmekte zorlanıyorsunuz. Telefonun alt kısmında ise şarj, kulaklık ve U S B girişi bulunmakta. Mini U S B sayesinde telefonunuzda çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videoları bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Aynı şekilde bilgisayarınızdan da verileri telefonunuza hızlı bir şekilde kopyalayabilirsiniz. Telefonun sağ tarafında ise sadece bilgi ışığı mevcut. Bu ışık telefonun sol tarafında da var. Telefonun üst tarafında ise açma kapama düğmesi bulunuyor. altmış üç çift sıfırı size hayran bıraktıracak en önemli etken ise tasarımı. Telefonun tasarımı gerçekten çok harika. Dışı tamamen çelikle kaplı olan telefon çok da ağır değil.
To the wall, to the wall, to the sweat drop down my ball.
All these bitches raw. All C C motherfucker. All C C goddamn. All C C motherfucker.
on altı milyon renk ekrana sahip telefonun iki megapiksel kamerası bulunuyor. Ses çıkışı ise kameranın hemen yanında.
Done talked through three or four songs already. Looking at a nigga with your palm out. Bitch, I ain't even seen you dance. Twerk something, baby. Work something, baby. Poppin' pussy on the pole, do your thing, baby. Slide down there, bitch, a little bit, then stop. Get back on the floor, catch your balance, then drop. Now bring it back up, clap your ass like hands. I just wanna see your ass dirty dance. Yeah, yang, we done done it again. And put it on the map like
altmış üç sıfırın kullanışlı bir özelliği ise kare tuşuna basılı tuttuğunuz zaman sessiz moda geçmesi. Uçuş modu bulunan telefonun pilden tasarruf sağlamak amacıyla uyku modda bulunuyor.
Yeah, y'all twerking a little bit, ladies. But you gotta twerk it a little harder than that. Harder. Now, right now, I need all the ladies that know they look good tonight. Where my we want y'all to just do this shit like this. Bend over to the front, touch your toe, bounce that ass up and down again. Low, low. Bend over to the front, touch your toe, bounce that ass up and down again. Low, low. Bend over to the front, touch your toe, bounce that ass up and down again. Low, low. Bend over to the front, touch your toe, bounce that ass up and down again. Low, low. Three, six, nine, damn, fine. She just suck it to me one more.
Inside, outside, day and night, baby, let your voice come through to me. I'll be down right funky time, never ever moaning. Stay that way, yeah. Make my day.